Selam millet. Sağlıklı yaşamla ilgileniyorsanız bunu dinlemelisiniz. Nefes almanın hayatınızı nasıl değiştirebileceğini öğrenin. Diyafram nefesi aynı zamanda karın nefesi olarak da bilinir. Harika faydaları olan basit bir tekniktir. Stresi azaltmaya, akciğer fonksiyonlarını iyileştirmeye ve hatta tansiyonu düşürmeye yardımcı olur. Haydi başlayalım. İlk önce rahat bir yere oturun veya uzanın. Bir elinizi göğsünüze, diğer elinizi karnınıza koyun. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ciğerlerinizi doldururken karnınızın yükselmesine izin verin. Ağzınızdan yavaşça nefes verin, karnınızın indiğini hissedin. Unutmayın, göğsünüz çoğunlukla hareketsiz kalmalı. Bunu günde beş ila on dakika boyunca uygulayın. Diyafram nefesi, sağlığınızı her seferinde tek bir nefesle dönüştürebilir. Bugün deneyin ve farkı hissedin. Daha fazla sağlıklı yaşam ipuçları için abone olun ve rahat nefes alın.